Çok değerli internet arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. YouTube'a Şah Mıstık yazar beni takip ederseniz çok sevinirim. YouTube'da kırk taneye yakın parçam var. Çok lezzetli, ecik kuhullenme olsun. Hem de eğlenmiş olursunuz. Bilen biliyor da bilmeyen kara götünü siktiğim bana deli diyor. Ben deli değilim oğlum, ben doluyum, dolu. Hatanın kendinde olduğunu kabul etmeyen avradını siktiğim papaz, çareyi başkasının huzurunu bozmakta arar. Ben de bugün emmilere, babalara, kardeşlere bir türkü yazdım. Ben çalayım, ben söyleyeyim, hem de lahlamış oluruz. Bu hayatta deden adam olacak, babana kalacak, baban da adam olacak, evlatları ayırmayacak. İki tür baba vardır. Eli öpülecek baba vardır, götü sikilecek baba vardır. Seninkisi hangisi oğlum? Benimkisi götü sikilecek baba. Niye gülüyorsun yaram? Doğrusu bu. Şimdi ben çalacağım, ben söyleyeceğim. Takip edin beni. Şah mıstığım ben deli, leşe tabut dikerim. Anamı siken babamı, anasını sikerim. Sakın yapmaz deme ha, kırk senedir bekarım. Berim berim berim.
Be.
Berim berim berim. Emmi baba yarısı, kardeş düşman karısı. Anne domuz derisi, beli benzer kardeşim da avradını sikerim. Berim berim berim. Beli benzer kardeşim da avradını sikerim. Berim berim berir. Bir sik uzar bir aşağı, böyle yazar bu uşak. Çok da hoşuna gitmiyorsa dinlemesen be yavşak. Bunlar hepsi bahane, yaşamak çok şahane. Hayatıma hükmedenin hayatını sikerim. Hayatıma hükmedenin hayatını sikerim. Kırk senedir bekarım.